Diamond Tema ben Oğuz boyundan Çepni Türküyüm, sana hak veriyorum, ben de bu aptallara 24 yıldır seslendim, vatanı batıracaksınız böyle devam ederseniz ama bunlar ne yaptı, keşke Yunan galip gelseydi diyen orospu çocuğuna inandılar, Kafir Mısıroğlu'nun Sovyet Sebatayı olduğunu dedim bunlara, Sovyet'ten kaçan Sebataylar Rize'ye sığındı dedim, bana inanmadılar. 24 yıldır CHP'ye MHP'ye oy vermeyin bunlar sizden oyları alıp, AKP'ye transfer ediyor dedim, bana inanmadılar. Hatta bunları AKP'den önce AKP dünyada yok iken, FETÖ'nün Ermeni mason olduğunu dediğimizde de bize bu aptallar haşa tövbe de FETÖ Türkmen Bey'dir, Hoca Efendidir dediler. Yani Diamond ben bunu anladım, Türkiye'dekilerde jeton 20 yıl sonra düşüyor yani IQ'ları 20 yıl geriden atıyor. Ülkede Rozet Atatürkçüleri var, Çatım husus taşmasını bağlamış, köpeklik yapıyorlar. Sayın Öcalan diyene baston oluyorlar, Türkiye'nin bir numaralı düşmanı olan Hizbullahçılara baston oluyorlar, kurtluk taslıyorlar. Diamond üzülme bunlar kurt değil, bunlar kurt postuna girmiş domuzlar. Sen ne güzel Ermeni soykırım yalanını anlattın, senin gibi anlatan bile olmadı Diamond, ama nedense seni övmeleri gerekirken bu konuda sana düşman oldular, sözde Türk medyası denilen medya sana iftira attı, ama senin gibi Ermeni soykırım yalanı videosu yapmadı hiçbiri çünkü hepsi kripto. Diamond Tema sen Türkiye'deki birçok Türk'ten daha çok Türksün, seninle gurur duyuyorum, senin hakaretine gelecek olursak üstüme hiç alınmadım, aptal gerizekalı olsaydım, IQ sahibi olmasaydım üstüme alınırdım.